Tebrikler Cansu.
Teşekkür ederim.
İkinci baraj sorusuna da gayet net bir şekilde cevap verdin ve elli bin lirayı garantiledin. Bununla beraber çift cevap joker hakkı kazandın. Nasıl hissediyorsun? Nasıl geçti? Hazır mıymışsın? Başta bana bırakırsanız <laughs> hiç hazır olamam demiştin.
Evet, ben genellikle heyecanlıyımdır. Heyecanımla da çevremdekileri yorarım. Ee, o yüzden buraya geldiğimi de anneme söylemedim. Ee,
Söylemedin. Haberleri yok mu?
şöyle başvurduğumdan e, ki ben de baş, kendim de başvurmadım.
Kim?
Arkadaşlarım ön ayak oldu.
Öyle mi?
Ee, anneme söylemedim çünkü benim çok heyecan yaptığımı biliyor. Orada Kayseri'de şu anda.
Hı hı.
Gönlü rahat etmez diye söylemek istemedim. Buradan çıkınca arayacağım onu görüntülü.
Çok güzel.
Beni de mülakatta zannediyor.
Hı hı.
Ben şey dedim, bir tane mülakata katılacağım. on beş soru falan sorarlar. on üçünü bilsem yeter bana.
<laughs>
<laughs> Sen ona göre dua edersin bana dedim.
Hadi bakalım. on üçünü bilsen bir de orada da bak güzel yapmışsın.
Buraya geldim.
on beş sorunun on üçünü bilsen zaten <laughs> değil mi?
Dua ederken detaylı. <laughs>
on üçüncü soruyu da bilsin kızım diye.
Evet.
<laughs> Cansu evet, istemesini bileceksin. O da çok önemli. Tebrik ediyorum. Devam ediyoruz Cansu.
Teşekkür ederim.
Sırada sekizinci sorumuz var. Değerli izleyenler, yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlüğe göre köpek balığının eş anlamlısı hangisidir? A. Deli. B. Canavar. C. Dişli. D. Vahşi.
Deli hiç duymadım bir hayvana böyle söylendiğini. Canavar e, kurt veya tilki olması lazım. O da annemlerden biliyorum, onlar öyle söylüyor. Vahşiyi de bilmiyorum. E, vahşi ile dişli arasında aslında gidebilirim. Joker kullanmak da mantıklı olabilir. Ama hangisini kullanmak daha mantıklı olur ondan da emin değilim. Canavar kesinlikle eminim onun olmadığına. Önce yarı yarıyayı kullanıp sonra çift joker hakkımı da kullanabilirim.
O zaman garanti zaten soru.
Evet. Ben o zaman bir yarı yarıya joker hakkımı kullanayım.
Son karar mı?
Son kararım.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Deli. B.
B.
Canavar.
Evet.
Ya canavarın zaten...
Doğru joker kullanmışsın herhalde. Çift cevap kullansaydın sen C ile D arasında gidecektin.
Evet.
Değil mi? Dişli ile vahşi arasında.
Evet. Canavardan eminim. Emin değilsem de mesuliyeti anneme atıyorum. Ee,
Şimdi tabii halk dili, Türk Dil Kurumu onlar da değişebilir.
evet. Ama annem bu konuda iyidir. Güveniyorum ona. Ya benim kelime dağarcığımın gelişmesinde çok büyük etkisi var. Çok sever eski Türkçe kelimeleri kullanmayı da. Ben anneme güvenmek istiyorum burada da.
<laughs>
<laughs> A. Deli. Son kararım.
Evet, Anadolu'da, Ankara'da da keza.
Evet.
Hani bizim oralarda da sürüye canavar girdi diye söylenir.
Evet.
Hani kurt girdi denmez. Kurdun adı, dağdaki kurdun adı canavardır ama sadece kurda özel değildir. Demek ki yani o vahşi olan hayvanlar için de kullanılıyor. Yani dolayısıyla denizdeki hayvanlar için, köpek balığı için de kullanılıyor anladığım kadarıyla. Annenin söylediği yanlış değil.
Evet, evet.
Çünkü bizimkiler de öyle derler, canavar derler kurt için. Fakat sadece kurda ait bir isim değilmiş demek ki.
Demek. Deli dedikten sonra da bir acaba mı oldum? Sağlık olsun.
Sağlık olsun Cansu. Yine de çok güzel bir yarışma çıkardın.
Teşekkür ederim.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben e, buraya onca, onlarca başvuru arasından kabul edip e, çağırdığınız için, evet binlerce, on binlerce, e, teşekkür ederim.
Binlerce.
Burada çok güzel ağırlandık. Güzel de bir yarışmaydı. E, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Başarıların devamını diliyorum. elli bin lirayla uğurluyoruz. Böyle alayım lütfen. Çok memnun oldum. Aileye selamlar.
Teşekkür ederim.